Beyler, bu dakşi yapmak için tam dört tane kağıt gerek. Bu kağıdı alıyorsun böyle. Şöyle hiçbir şey olmayacak şekilde katlıyorsun. Sonra abicim bunu katladıysan hemen bir kenara koyarsın. Bir kağıt daha alırım. Hemen bak. Bunu da aynı. Hemen şöyle şöyle yani bir olmayın. Bak. Köşeleri yanlışsa düzelt. Şimdi bak bunu böyle hastanede gösterilen şekilde yapıyoruz. Sonra bak bunu böyle hemen katlıyorsun abicim. Şöyle kenarına yapıştırıyorsun. Hadi bakayım yapış. Bunu da aynı. Şöyle. Bunu da alıyorsun babam. Burasına yaklaştırıyorsun. Sonra bunu alıyorsun. Yapıyorsun. Şimdi şöyle atlayayım ben. Anayın. Oğlum gir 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 bak. Şurada görünen araya koyuyorsun. Takıyorsun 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 ananı. Bir soktum muydu? Giriyordu. Heh. Gir. Bakın birincisi mükemmel bir yapış. Şimdi diğer bir tanesini alalım hemen. Ustacığım bunu hemen aynı şekil cool yapıyoruz. Cool davranıyoruz. Bir kıza dokunuyormuş gibi. Anamı yanlış yaptım. <laughs> Bakın şimdi böyle katlıyoruz. Nazikçe dokunalım. Nazikçe. Bunu hemen kenara alalım. Yenisini yap. Oğlum kenara geçer misin? Şimdi bak bunu alıyorsun abiciğim. Böyle koyuyorsun. Böyle kapatıyorsun. Aynı şekilde alıyorsun bunu da. Oğlum. Heh. Tam köşeden. Alıp dokunduruyorsun. Tamam. Ananın. Şimdi bunu da hemen aynı şekil şukul. Cool davranalım. Col, soğuk. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin. Başka bir şey de istemiyorum. Artık olsa çok iyi olacak ama Bu da girdi miydi? Sokacağız bunu buraya. Ama nazikçe sokacağız, yoksa olmaz. Ananın bak giriyor, girmiyor bak, naz yapıyor naz. Naz yapıyor. Oğlum ananın girsene oraya. Bak girmiyor bak bak. Çok fena naz yaptılar. Artık onu da sokarsam. Bir soktum muydu şunu? İha. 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 Oldu. Şimdi gelin bir test etmeye.